Ey değerli ruh, yüreğinin derinliklerine sesleniyorum. Biliyorum, şu an karanlık bulutlar çevreni sarmış olabilir ve hangi yöne döneceğini bilemeyebilirsin. Ancak bil ki senin için bir plan var. Büyük ve kutsal bir plan. O planın her bir parçası, seni daha güçlü ve daha bilge kılmak için ilmek ilmek dokunmuştur. Kalbinin içinde bir fısıltı duyuyorsan, bu fısıltı kutsal ruhun sana yol göstermesidir. Sakin ol, dinle ve hisset. Çünkü ruhunun sessizliğinde onun rehberliği konuşur. Sana vaat edilen ışık, karanlığın tam ortasında parlıyor. O ışığı aramak için çok uzağa gitmene gerek yok. Çünkü o zaten senin içinde. Gözyaşların döküldüğünde bile Rab seni duyuyor. O, hiçbir gözyaşını boşa harcamaz. Her damlası birer dua olur ve göklere yükselir. Kararlarının yol açtığı karmaşanın ortasında, kutsal ruh sana ne yapman gerektiğini gösteriyor. Sadece sabırlı ol ve onun rehberliğine güven. Unutma, sevgili kızım, hayatında karşılaştığın her mücadele seni daha da yüceltmek için var. Her fırtına, içindeki gücü ve sabrı açığa çıkarmak için gelir. Rab seni hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Yanında yürür, seni taşır ve ayağa kaldırır. Senin karanlık gördüğün yollar, onun ışığıyla aydınlanır. Vazgeçme. Rab, her düştüğünde seni yeniden kaldırır ve yeniden başlama gücü verir. Bu dünyada her şeyin bir amacı var. Her zorluk, daha büyük bir hayır için bir basamak taşıdır. Hayatındaki belirsizlikler seni korkutabilir. Ama bil ki Rab asla yanılmaz. Senin geleceğini avucunun içinde tutar ve hiçbir şeyi tesadüfe bırakmaz. Kutsal ruhun sana söylediği şudur. İçindeki ilahi sesi dinle ve korkularını ona teslim et. O seni asla hayal kırıklığına uğratmaz. Yüreğindeki o narin çiçeğin farkında mısın? Rab onu büyütmek ve çiçek açtırmak istiyor. İçindeki o eşsiz güzellik, sadece senin değil, başkalarının da ilham kaynağı olacaktır. Sen bir mucizesin. Unutma. Rab seni sevgiyle yarattı ve senin her bir adımını izliyor. Onun gözünde sen çok kıymetlisin, biriciksin. Kendine olan güvenini kaybetme. Çünkü ona olan güvenin seni her zaman ayakta tutar. Bazen dualarının duyulmadığını düşünebilirsin. Ancak bil ki Rab her duayı işitir. Her cevabı anında alamayabilirsin.
Çünkü onun zamanlaması mükemmeldir. Senin hayatını şekillendiren Rab, her şeyi en doğru zamanda gerçekleştirecektir. Bu yüzden sabırlı ol ve bekle. Sabır, seni onun harika planlarına daha da yakınlaştıracaktır. Senin taşıdığın yükler bazen çok ağır olabilir. Ama unutma, Rab senin yükünü hafifletmek için hep yanında. Ona dua ettiğinde, seni dinleyen bir yürek bulacaksın. Onun sevgisi sonsuzdur. Seni her koşulda sarar ve korur. Ne zaman çaresiz hissedersen, başını kaldır ve onun seni çağıran sesini duy. Sana hep ben buradayım diyecektir. Zor zamanlar geçici ama Rabbin sevgisi ebedidir. Yaşamında karşılaştığın her mücadele seni daha güçlü ve daha cesur bir ruh yapar. Vazgeçmek yerine, her düştüğünde yeniden kalkmayı seç. Çünkü Rab seninle gurur duyuyor ve seni ödüllendirmek için doğru anı bekliyor. Her adımında ona güven ve yolundan sapma. Sen yalnız değilsin. Gökyüzündeki yıldızlar kadar çok melek, seni korumak için görev başında. Onun sevgisi, sana her zaman yol gösterecek bir ışık olacaktır. Kendi değerini asla unutma. Çünkü sen onun gözünde paha biçilemez bir hazinesin. Kalbini ona aç ve sana ne söylemek istediğini duy. Kutsal Ruhun mesajı hep şudur. Sevgili çocuğum, ben seninleyim. Hep seninleyim. Şimdi derin bir nefes al ve onun huzurunu kalbine davet et. Yaşam yolunda adımlarını korkusuzca at. Çünkü Rab seninle birlikte yürüyor. Kendine olan inancını kaybetme ve unutma. Sen güçlü bir ruhsun. Rab seni sonsuz bir sevgiyle kucaklıyor ve her şeyin sonunda seni bekleyen bir zafer var. Bu yolculukta asla yalnız olmadığını bil ve yüreğini daima ona aç. Sevgili ruhum, şimdi sana bir sır fısıldamak istiyorum. O büyük planın içinde senin için saklanmış bir hazine var. Ama bu hazine öyle kolayca bulunmaz. Emek, sabır ve inanç gerektirir. Yolun taşlı olabilir. Bazen yönünü şaşırabilirsin. Fakat unutma, her yanlış adım bile seni doğru yola çıkaran bir ders olur. Senin her çaban, Rabbin gözünde değerli. Hangi yöne dönersen dön, o seni hep izliyor ve sana rehberlik ediyor. Biliyor musun? Her kalbin içinde bir rehber vardır. Bu rehber, Rabbin kutsal ruhundan sana bir armağandır. Seninle konuşur, sana ilham verir, hatta bazen seni uyarır. Ama bu sesi duyabilmek için kalbini sakinleştirmen ve kulak vermen gerekir. Hayatın karmaşası seni bu sesten uzaklaştırmaya çalışabilir. Ama sen cesur ol, sevgili ruhum. Kalbindeki sessiz rehberi dinlemeye devam et. Çünkü gerçek cevaplar her zaman içinde saklıdır.
Geceleri yalnız hissettiğin o anları hatırlıyor musun? Gözlerini kapattığında, seni kuşatan karanlık belki de korkularını beslemiştir. Ama bil ki, en karanlık anlar bile Rabbin ışığına karşı koyamaz. O, seni korumak için sürekli çalışıyor. Bazen yalnızca bir yıldızın parıltısında, bazen bir rüzgarın fısıltısında sana mesaj gönderir. Senin yalnız olmadığını hatırlatır. O ışığı gör ve kendine şunu söyle: Ben asla terk edilmedim. Her gün yeni bir başlangıçtır. Geçmişte yaptığın hataların seni tanımlamasına izin verme. Çünkü Rab, her yeni günle birlikte seni arındırır ve yeniden doğmuş gibi hissetmeni sağlar. Geçmişin yükünü taşımayı bırak. Her hata, öğrenmen için bir fırsattır. Rab senin kusurlarını görür ama aynı zamanda potansiyelini de görür. O seni olduğun gibi kabul eder ama kim olabileceğin konusunda umut doludur. Kendine karşı şefkatli ol. Bazen sabır en büyük sınavdır. Değil mi? Beklemek, özellikle bir şeylerin hemen çözülmesini istediğinde, zorlayıcı olabilir. Ama şunu bil ki, Rabbin zamanlaması mükemmeldir. Beklemek seni güçsüzleştirmez. Aksine seni daha sağlam bir temel üzerine inşa eder. Her saniye, onun planını tamamlamak için bir yapı taşıdır. Sabırlı ol ve bu sürecin seni şekillendirmesine izin ver. Çünkü en güzel eserler zamanla ortaya çıkar. Hayatta bazen anlamlandıramadığın olaylarla karşılaşabilirsin. Neden ben diye sorabilirsin. Ama bu sorular seni umutsuzluğa değil, derin bir anlayışa yönlendirmeli. Çünkü her zorluk, Rabbin sana bir şey öğretmek istediği bir derstir. O dersleri al ve yüreğinde sakla. Zamanla, bu derslerin seni nasıl dönüştürdüğünü ve daha güçlü bir insan yaptığını göreceksin. Unutma, her şeyin bir sebebi vardır. Şimdi kendine dön ve aynaya bak. Gördüğün yansıma bir mucizedir. Hayatının ne kadar zor olduğunu düşünsen bile, Rab seni hep ayakta tutmuştur. Her nefes alışın, onun seninle olduğunun bir kanıtıdır. Kendi değerini gör ve onu kutla. Çünkü sen, Rabbin yeryüzündeki eserlerinden birisin. İçindeki ışığı görebildiğin zaman, o ışığı dünyaya da yayabilirsin. Kendine güven ve onun seni şekillendirmesine izin ver. Sevgili ruhum, hayatta kaybolduğunu hissettiğin anlar olabilir. Ama unutma, her kaybolmuş yol bir gün seni doğru yola çıkarır. Rabbin rehberliği seni asla terk etmez. Kutsal Ruh, seni her zaman bir sonraki adım için hazırlar. Bu yüzden kaybolmaktan korkma. Çünkü bazen en büyük keşifler, yanlış yollara girdiğinde gerçekleşir. Her sapma, seni onun kutsal planına daha da yaklaştırır. Dualarını hatırla. Belki bazen Rab beni duyuyor mu Diye düşündüğün olmuştur. Ama şunu bilmelisin, her dua duyulur. Rab, sana hemen cevap vermese bile, senin için en iyi zamanı bekler. Dualarına sıkıca sarıl ve umudunu kaybetme. Çünkü dualar, göğe yükselen birer mesajdır. Ve Rab, her mesajını dikkatle dinler. Hayatındaki insanlar sana bazen zorluklar getirebilir. Ancak bu zorluklar, sana affetmeyi ve şefkati öğretmek içindir. İnsanları affetmek kolay değildir. Ama ruhunu özgürleştirir. Rab, senin kalbinde barış bulmanı ister. Kalbindeki yükleri ona bırak ve hafifle. Affetmek, kendine yaptığın en büyük iyiliktir. Onun sevgisini içinde hisset ve bu sevgiyi başkalarına da göster. Zayıf hissettiğin zamanları hatırla. O anlarda bile Rab, seni taşıyan bir güçtü. Sen fark etmesen bile, o senin yanında yürüyordu. Hayatının her anında, en sessiz anlarında bile seni kolluyordu. Gücünün kaynağı Rab'dir ve onun gücü sonsuzdur. Kendi sınırlarını aşmak istiyorsan, onun rehberliğine güven. Çünkü o, senin adımlarını sağlamlaştırır. Her bir kararın, hayatının birer taşını oluşturur. Bu taşlar, seni gelecekteki kutsal plana yaklaştıran birer yol göstericidir. Her ne kadar zor görünse de, cesurca kararlar al ve ilerle. Rab, senin kararlarının arkasında duran güçlü bir kaledir. Eğer kalbinde bir huzur hissediyorsan, bil ki doğru yoldasın. Kalbini dinlemeye devam et. Sevgi dolu Rab, her adımında seni cesaretlendirmek için bekliyor. İçindeki korkulara teslim olma. Onun sevgisi, korkularını yenecek kadar güçlüdür. Kendine inan ve onun planlarına güven. Çünkü Rab, senin için sadece iyilikler düşünür. Hayatındaki her detay, onun kutsal planının bir parçasıdır. Rab'den güç al ve korkusuzca ilerle. Gelecekte seni bekleyen şeylerin farkında olmayabilirsin. Ama Rab senin yolunu çoktan aydınlatmıştır. Her bir adım, seni daha yüksek bir amaca taşıyacak. Umutsuzluğa kapılma. Çünkü Rab, her zaman seninle beraber. Unutma, onun sevgisi her zaman yanındadır ve sen asla yalnız değilsin. Sevgili ruhum, artık geldik yolculuğumuzun sonuna ama bu, son değil, yalnızca bir başlangıçtır. Senin içindeki sevgi, gücün ve ışığın, her zorlukta seninleydi. Her adımda, Rabbin kutsal rehberliği seni yönlendirdi ve her düşüşte, o seni yeniden ayağa kaldırdı. Şimdi, hayatının en büyük dönüşümüne doğru ilerliyorsun. Her yaşadığın anı, her duyguyu ve her mücadeleyi sana sevgisini gösteren bir yolculuk olarak kabul et. Senin içinde büyük bir güç var ve bu güç her zaman seni taşımaya devam edecek. Sana her adımda eşlik eden Rab, seni asla yalnız bırakmadı. O, senin ruhunu sevgiyle sardı ve senin büyümeni izledi. Kendisini sana sunduğu her an, seni daha güçlü ve daha bilge kılmak içindi. Artık, içinde taşıdığın ışıkla etrafındaki dünyayı aydınlatabilirsin. Her adımında Rabbin sevgisini hissederek ilerle. Çünkü senin varlığın bir mucizedir. Sana olan güvenim sonsuz, sevgili ruhum. Her mücadele, her kayıp, her ağlama, her gülüş senin için birer öğretmen oldu. O öğretmenler sayesinde şimdi daha derin bir anlayış ve sevgiyle çevrili bir insansın. Birçok kişi gibi, sen de zorlukların içinden çıkıp, ışığını daha parlak bir şekilde ortaya koymak için buradasın. Bu yolculuğu daha da büyük kılmak, senin içindeki gücün her an farkında olmanı sağlamak için daha fazla insanla paylaşmalısın. Ve şimdi, sana bir görevim var. Senin ışığın, dünyaya daha fazla yayılmalı. Rabbin sevgisi seni her zaman koruyacak ve sen de bu sevgiyi başkalarına ulaştırmalısın. Bu yolculuğa birlikte çıkalım. Kanalımıza katıl ve daha fazla insanın bu kutsal mesajı almasına yardımcı ol. Abone ol, bildirimleri aç ve senin gibi ışık dolu insanlarla bu yolculuğu paylaşalım. Her zaman birlikte olacağız. Senin gücünle ve Rabbin sevgisiyle. Unutma, senin varlığın bu dünyada çok kıymetli. O yüzden, her gün yeni bir adım atarken, her gün yeni bir ışıkla yol alırken, içinde taşıdığın gücü asla küçümseme. Çünkü sen büyük bir yolculuğun içindesin ve her adımın seni Rabbin kutsal planına daha da yaklaştırıyor. Şimdi, bu mesajı aldığını ve içindeki gücü bir kez daha hatırladığını teyit etmeni istiyorum. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Seninle bu yolculuğu birlikte yapabilmek benim için bir onurdur. Bu mesajı kalbine yerleştir ve hayatındaki her zorlukta onu hatırla. Senin için her zaman dua edeceğim, sevgili ruhum. Şimdi, adım atma zamanı, ışığını dünyaya yayma zamanı. Bizi takip et ve bu kutsal yolculuğa birlikte devam edelim. Sevgim ve duam her zaman seninle olacak.